Şimdi de light olayını yapacağım. Şimdi burada bizim bir proje açtığımızda, 3 boyutlu proje açtığımızda bize bir tane directional light veriyor. Bu directional light aslında güneştir. Bildiğimiz güneş ışığı. Bunun şu anda bulunduğu konum önemli değildir. Hani sahnemizin altında, üstünde, sağında, solunda, hani kameranın bakış açısının dışında olabilir. Önemli olan baktığı yöndür. Bakın şu anda Directional Light'ın Y derecesi 30. Mesela biz bu Y derecesini yaptığımız zaman bakın şu havadaki şu yukarı doğru bakın sağ taraftaki yani şeyi fark ediliyor. Hani karanlık gece olması, gölgeli olması, gün ağarması tarzı şeyleri bu açılarla yapılıyor. Şimdi anlatmak istediğim şey şuydu. Type olayı. Aslında Unity'de Light Compenent'i kendi içerisinde 4 tane kısma ayrılmış ve 4 tane ayrı olarak da mesela şuradan pardon, şuradan create dediğimiz bakın light'a geldiğimiz zaman şimdi burada şu dördüne bakacağız. Şu ikisini bilmiyorum ne olduğunu. Normalde bakın burada her ne kadar ayrı olsa da bunlar aslında tek bir tane bir ışık eklediğimiz zaman kendi içerisinden de değiştirebiliyoruz. Mesela Directional Light, Point Light, Spotlight ve Area Light. Bu Baked Only diyor. Bu Baked Only herhalde renderlenmiş anlamına falan, yani ışık hesaplanmış, render değil de ışık hesaplanmış tarzı bir anlama geliyor herhalde. Ondan sonra spot'u seçtiğimiz zaman farklı bir ışık şekli, Directional Light farklı, işte Point Light farklı. Bunları şu an şey değil. Anlatmak istediğim şey şu. Aslında Light compenent'i bu bizim en çok kullanılan 4 ışık türünün type'la bunların hepsini hükmedebiliyoruz. Bunların bazı özellikleri ortak, bazı özellikleri farklı. Tabii ki de. Ama type olayı şu an kullandığımız hangi ışık türünü olmasını sağlatıyor. Mesela directional dersek güneş tarzı bir ışık, bütün sahneyi aydınlatan bir ışık. Spot dersek bildiğimiz spot ışığı, hani bu diskolarda falan gördüğümüz. Point light bir el feneri ışığı gibi düşünülebilir. Area lights da belli bir alanı yapılıyor. Mesela floresan lambası gibi. Bunları zamanı gelince bakarız. Buradaki type olayıyla bu en çok kullanılan 4 ışıktan bir tanesini direkt seçebiliyoruz. Type özelliği bu şekilde.